Sabaha uyan aynı her günün. Para bul ve de öde fatura. Ay sonu kirayı veremez bu halk. Okula gidecek çocuğa harçlık. İhtiyacın çok bu kölelik devri. Verdiğin emeğin yok haddi hesabı. Patronlar kazanır emekçi yine akşama alamaz iki ekmeği. Bu alın teri kadar hakkının peşinden durmadan koşan hep yorulup koşan. Etrafta sömürüp var olan paranı hep vurup yine harman savuran bir sistemin kölesi olabilir evet şimdi seninle. İşleri yoktur. Günü gelir kapıda beklerler aldığın üç kuruşun vergisi için. Ederi nedir ki hakkın olanın? Torpille yerleşir umrunda olmaz hiç. Doğruya ulaşmak değil ki gayesi yalanlar içinde yüzebilirmiş. İtici gerici bir zihniyet bu. Giderken peşinden halkımın çoğu kafayı kuma gömüp sanır ki görünmez yaptığın ahlakın verdiği suçu. Bir yok oluş eşiği bu şimdi bak giderek küçülüyor. Zihnini kullanmak yegane insanlık ama bu da sende görünmüyor. Kukla olduğunuz kaç kere hem de buna köpeklik denirdi asıl. Aynı tastan birlikte yemek yerken verilen fesatla oldu kasım.